Tekirdağ'ın Kapaklı ilçesinde ilk başta kalp krizi olarak bildirilen ölüm, polis incelemesi sonrası cinayet olduğu belirlendi. Bir kadının yasak aşk yaşadığı kişiyle birlikte eşi Şerafettin Sezer'i telefon kablosuyla boğarak öldürdüğü iddia edilirken ikili adliyeye sevk edildi. Kapaklı ilçesi Bahçelievler Mahallesi'nde önceki gün yaşanan ve ilk başta şüpheli bir ölüm olarak görülen olayın ardından yasak aşk iddiasıyla işlenen korkunç bir cinayet çıktı. ZS eşi Şerafettin Sezer'in kalp krizi geçirerek hayatını kaybettiğini iddia ederken Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekiplerinin titiz çalışması sonucu bu ölümün ardından bambaşka bir iddia ortaya çıktı. İddiaya göre öğle saatlerinde işten eve yorgun dönen Şerafettin Sezer'in uykuya dalmasının ardından eşi ZZ yasak aşk yaşadığı iddia edilen UG ile birlikte hazırladığı kanlı planı devreye soktu. Hain planda Sezer telefon kablosuyla boğazı sıkılarak öldürüldü. Daha sonra UG ile birlikte eşinin cansız bedeni başında saatlerce plan yapan ZS gece saat 23 sıralarında eşinin kalp krizi geçirdiğini ileri sürerek hastaneye başvurdu. Ancak polis ekiplerinin titizlikle yaptığı incelemeler sonucu Şerafettin Sezer'in boğularak öldürüldüğü ortaya çıktı. Şerafettin Sezer'in ölüm sebebinin kalp krizi olmadığını, cinayete kurban gittiğini belirleyen Kapaklı İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri durumu Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'ne bildirdi. Özel ekip tarafından sabaha kadar süren sorgulamalarda ZS ve UG'nin cinayetin detaylarını itiraf ettikleri öğrenildi. Yapılan incelemede ZS'nin cinayetin ardından sosyal medya hesabını da kapattığı ortaya çıktı. Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri çiftin telefon trafiğini de inceleyerek yasak aşk cinayetinin perde arkasını çözdü.